Sahnelerin sevilen ismi, arabesk müziğinin sevilen ismi Güllü'nün şüpheli ölümüyle ilgili yeni bir iddia ortaya atıldı. Güllü'nün patronu Ferdi Aydın canlı yayına bağlanarak çok konuşulacak sözler söyledi.
Kesinlikle öldürüldü. Deniz Hanım demişti ki ilk ifadesinde roman havası oynarken Güllü Hanım camdan düştü.
Evet.
Siz yatak odasında görüyorsunuz ki orada roman havası oynayacak bir şey yok. Ve gece de gecenin 1.30'u uyumaya yakın Güllü Hanım roman havası oynayacağı bir pozisyonda yok. Ben defalarca kez Güllü Hanım'ı sahneye çıkarttım. Güllü Hanım sahnedeyken bile sandalye koyup otururdu.
Evet.
10 dakika bile ayakta duramazdı. Müşteriler de hep şikayet ederdi. Güllü neden oturuyor?
Aydın kesinlikle öldürüldü dedi. Gerekçesi ise dikkat çekiciydi. Güllü Hanım'ın belinde platin vardı, ayağı kaysa bile camdan dışarı uçup düşmezdi. Sahnede bile oturarak şarkı söylerdi. Ferdi Aydın bununla da yetinmedi. Güllü'nün büyük bir serveti olabileceğini, ölümünün perde arkasında maddi hesapların araştırılması gerektiğini öne sürdü. Aydın ayrıca Güllü'nün kızı ve asistanıyla ilgili çarpıcı iddiaları da ortaya attı. Kızının madde kullanımıyla ilgili sabıkaları var, annesini bu yüzden suçluyordu diyerek tartışmayı daha da alevlendirdi. Şimdilik bu iddiaların resmi makamlarca doğrulanmadığını belirtelim. Ancak Güllü'nün ölümüyle ilgili cinayet ihtimali yeniden gündemin ilk sırasına oturdu.